Selamun aleyküm arkadaşlar. Nur'un İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Ben pudra rengi böyle mor çiçekli, mor kahve, birkaç ton olan yazmama bugün güzel bir model deneyeceğim. Yazmamın en alt kenar tabanı fil dişiyle gittim. Ben birkaç tane daha fil dişiyle ilerleyeceğim. Zürafamı yapıyorum. Tekrar zürafama geri dönüyorum. Ve hemen yandaki zürafama iniş yapıyorum. Zürafamı yapıyorum. Tekrar zürafama geri dönüş yapıp yandaki zürafama iniş yapıyorum. Bu şekilde çabuk ilerleyen bir ara model bu. Ben fil dişimi burada bitiriyorum. Daha önceden zaten biraz daha yapmıştım. Ve şimdi pırpırlarımı yapıyorum. Modelimi koyacağım. Pırpırımı yapıyorum. Arada üç tane fil dişi bırakıyorum. bir, iki, üç ve dördüncüden ipimi takıyorum. Ve buraya dört tane pırpır yapıyorum.
İpimin baş en ilk başlamış olduğum kısmını alttan yürütüyorum. İpimi burada kesiyorum. dört tane pırpırımızı yaptıktan sonra ipimi aldım. Tekrar üç tane zürafa bırakıp dördüncü zürafaya takıyorum. Bu defa ipimi alttan yürütmüyorum. bir, iki, üç ve dördüncü pırpırımı da yaptım. Bu şekilde ve şimdi üstünün çiçek kısmına geçiyorum. Ve ben diğer rengimi aldım. Hemen yapmış olduğum pırpırımın dördüncüsünden ipimi yerleştiriyorum. Ve bu ipimi baştaki birinci pırpırıma geçirdim. Ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Ve diğerlerine de zürafa yaparak sona kadar ilerliyorum.
Ben hemen diğer rengimi aldım. En ilk zürafamdan ipimi tutturuyorum. Ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Ve sonra diğer renklerim pırpırlarımdan da zürafa yaparak ilerliyorum. Ve tekrar ipimi baş kısma hemen yapmış olduğum pırpırımın dibine bu şekilde alıyorum. Ve buraya yine bir pırpır daha yapıyorum. Ve tekrar pırpırımın dibine aldım ipimi. Yine buraya bir pırpır yapıyorum. Ve son bir zürafam kaldı. Buraya da yine üç tane pırpırımı yapıyorum. bir, iki ve üçüncü pırpırımı da yaptım ve tekrar buradan ara zürafalarıma pırpırlarımı yaparak aşağıya iniyorum. Ve son pırpırımı da yapıyorum. İpimi burada kesiyorum ve modelimi elimle düzeltiyorum. Bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi gayet de hoş. Ben hemen diğer rengimi de alayım. Hardal sarısıyla yapacağım. Yanına da mor kullanacağım. Hemen birinci pırpırımdan ipimi takıyorum hızlı bir şekilde. Pırpırımı yapıyorum.
Ve zürafa yaparak başa kadar ipimi alıyorum. Ve ipimi tekrar yapmış olduğum pırpırımın dibine aldım ve bir pırpır da buraya yapıyorum. Yine zürafalarımı yaparak başa kadar geçiriyorum. Yine pırpırımı yaptım. Son zürafamı da yapıyorum. Ve buraya da üç tane pırpırımı yapıp modelimi tamamlayacağım. Buradan aşağıya da pırpır yaparak yine kirpikleri yaparak aşağıya indiriyorum. Son pırpırımı da yaptım ve ipimi kesiyorum. Ve modelimi evet bu şekilde yanına mor rengimi de yapıp bitmiş haliyle tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ben modelimi bu şekilde üç renkle tamamladım. Gördüğünüz gibi gayet de hoş bir model oldu. Ara sıklığını da siz e, fil dişlerini dilediğiniz kadar koyabilirsiniz. Sık düşünüyorsanız biraz daha beş altı tane fil dişi kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Gayet de hoş olduğunu düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.